Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani bir ya da iki gün önce gelen Battle Royale'in güncellemesini oynuyoruz. Arkadaşlar, evet. Daha tabii bir ufak baskın yedik ondan dolayı. Annem bir şey söylediği için ona dönmek zorunda kaldım. Her neyse, konumuz bu değil. Keşfedilmeyen yerleri keşfedecektik söz bir önceki video kaydında aslında aldım. Yanlışlıkla Daft Punk'ın şeyine geçtim. Orada bir tane kule gibi bir şey var. Tam tabiri değişik üçgenimsi bir kule var ya. Oraya gidince gir diyorsun ve fırlat diyorsun. Kendisi fırlatıyor. Otomatikman oraya bağlanıyormuş. O yüzden bir önceki kaydı şeyini almayacağım. Ha, görüntü güzel. Yalan değil. Ama kullanamayacağız büyük ihtimal. O yüzden çok şey yapmadım. Şimdi dedik şey yapalım. Bir önceki Scream'i arayacağız demiştim. Scream'i bulmamız lazım. Böyle şeylerde ne galiba o ya? Ya bilmiyorum, ben öyle benzettim. Telefon kulübesi gibi bir şey arayacağız. Yani şu anki hedefimiz o. Bilmiyorum nerelerde çıkıyor. Ayrıyetten bir yerlerde çıkıyor mu? Belki sabit bir yerde, çünkü telefon kulübesini değiştireceklerini zannetmiyorum. Onu değiştirebilirler. Bir tane iki tane koyarlar. Hangisi alırsa diğeri iptal oluyordur. Cadılar Bayramı haftası olduğu için değişik bir etkinlik getirmişler. Ama bu şey demek değil. Aha, pompalımız var. Aynen. Neden yapı yapmıyorsun diyenlere de yani yapasım gelmiyor. Böyle şey <laughs> alışmışım çünkü. O süpürge çıktı, güzel. Yani böyle bir yerlere gitmemiz gerekiyor ama Galiba şey yok. Burada yok. Yani benim izlediğim yerde böyle çıkıyordu. Yalan söylemeyeyim şimdi. İzlediğim videoda. Ya öyle önüme düştü. Ben de geziyordum, bir başka şeyler bakıyordum. Videolara bakıyordum. O öyle önüme düştü. Bizim şu pompalıdansa şu pompalıya daha çok ihtiyacımız var. E, demiştim. Çünkü bu pompalı çok OP bir şey ya. Kalkanımızı 50'ye çıkartalım ve fullleyelim. Ondan sonrasına bakacağız. Başka nerelerde olabilir diye düşünüyorum da. Ne çıktı? Burada bir şey çıktı tabii kayarken. Ne oluyor lan? Sekiyor burada. Bunlar cam basacak şeyler ya. Tamam, şemsiyelerden sekiyoruz ama masadan da bak sekiyoruz artık. Sekiyor yani bayağı bildiğin. Ya örümceğe bak. Belki bunları şey yapınca falan geliyordur diye düşünüyorum ama. Çok muhtemel değil yani. Nasıl geldiğine dair hiçbir fikrim yok. Bu arada Scooby Snacks'i alalım. Bunun yerine bunu alalım. Sadece bir şanslı bir deneme yani benimki. Her şeyi denedim abi. Yok gibi. Şunu kırabilirim. Kırdım. Biz arabayla atlayalım. O, turlayalım bakalım. Map'i turlayalım. Ama nerelere gideceğiz? Asıl önemli kısım orada. Şuraya bir gidelim bakalım. Yani sadece tahmini oynuyorum arkadaşlar. Bu da şey değil. İlla öyle bir şey olacak diye bir kaide yok. Altın mitralyöz, lider mitralyözü alsak mı ya? Alalım bence. Bize lazım olacak gibi.
Allah. Burası daha yapım aşamasında da ondan dolayı geldim buraya. Şarjör boyutunu arttırdı. Güzel. Bunu alalım. İki tane cana gerek var mı onu düşünüyorum. Yok. Fişek tabancasını da alalım. Saklanmak için idealmiş. Aa, saklandı ve nereye gönderdi? Gene aynı yere çıktı. Saklanmak değil bu, bayağı bildiğin <laughs> ışınlanmak. Çünkü çok kısa sürede gidiyoruz. Onun dışında başka bir şey. Şuradaki şeyleri nasıl açıyorlar hiç bilmiyorum. Hani kahramanlık derecesi gibi bir şey yok yani oyunda. Ondan dolayı. Bu ne abi? Orada altın bir tane silah var ama o ne? Şöyle kıralım ya. Al dedi. Şöyle kesin. OKX tüfeği. Yani bence gerek yok. Gereksiz şeylerden uzak duralım şimdilik. Şurada bir yer var. Oraya bir bakacağım. Bu mağaraları nasıl açıyorlar? Bilen varsa yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Ben hani normalde bir öncekinde şey vardı. Adını siz verin. Neydi? Kahramanlık derecesi ya da ne bileyim. İşte bir şey yaptığımızda bir derece alınıyordu. Aha. Altımdalar.
Bu ne nokta atışı saldırısıymış. Testere çıkmamış. Ve tek görebildiğim havalı silah testere yani. Şu anda adamda ki çok aşırı OP de diyebileceğim o. Ya illaki vardır da. Egzotik silah suyu var. Nokta atışını alsak bile neyin yerine alacağım ki? Tamam hadi şey yerine alalım. Tabanca yerine aldım. Arabamız üstte kaldı. Bak buralarda da şeyler var. Bütün yerlerde de olabilir. Aha. Biri çıktı oradan. Şuraya doğru gitti. Ama bir şey yapmayacağım. Şu anda değil. Scooby. Scooby-Doo'yla bir tanıştık. Aha. Bunu arıyordum ben. Gördüğünüz gibi.
Devam hikayesi için kim geldi tahmin et.
Bir şey diyeyim mi? Burada hangi silah bırakalım? Lider mitralyözünü bırakacağım. Pompalımız var zaten. Hadi uçalım. Böyle cadı şeyle uçabiliyoruz arkadaşlar, bilmeyenler için. Zaten adamlar çok acayip bir temiz. Onun ne olduğuna baktım sadece. İdare eder misin? Şuradan hemen tüyelim bakalım. Bir saniye, çok özür dileyerek kapı çaldı da. Şurada bir duralım.
Evet arkadaşlar, ufak bir problem. Ya ben kapıyı açıyorum, alttaki zinciri çıkarmışlar. Nasıl yaptılarsa artık. Ay ay. Neyse, oyunda 12 kişi kaldı. O ne abi? Beni buraya kadar çekti. Başka var mı öyle bir şey? Yakınlarda olması bence daha makbul. Bizim sadece yakın fight atmamız gerekecek, o kadar. Tek şeyimiz o. Aha, şu kenarda var bir tane daha. 3 tane falan mı acaba bunlar ya? Hani 3 tane, üçüncüyü bilmiyorum ama. Yakınlaştıkça sadece şey çıkıyor. Yukarı atlayıp geçsek. Aha, buldum üçüncüyü de.
Bunları yapınca ne oluyor hiç bilmiyorum. Bozuk yumurta topla diyor. Yani ben şey zannettim. Öyle üstün bir şey çıkacak zannettim de çıkmadı. Oyunda 8 kişi kalmış. Ne diyorsun? Şurada devasa bir yapı var. Ama ben yapıyı yapıp tam tersi tuzağa çekmeyi düşünüyorum. Yapabilirsem. Gördün mü beni? Görmüş.
İşte buradalar.
Evet. İlk killimiz hayırlısı olsun. Gördüm de o beni gördü mü acaba? Bir kişi gördüm ama. Evet, problem o. Al. Ah. Ya. Ne yapalım? Çözüm bulmamız lazım hemen. Neyse. Alt tab atayım bir saniye. Heh. Gidiyor mu? Kayıt gidiyor. Uyarı verdi de arkadaşlar. Son 2 GB'ı kaldı diye benim bilgisayarı bir temizlik yapmam da gerekecek. O yüzden bir tık hızlı oynayacağız. Yani başka bir yer aklıma gelmedi. O yüzden böyle bir şey yaptım. Suya atlamamız lazım sadece. Hoppa.
Evet, son 5 kişi kaldı. Ben alan kovalayacağım. Çünkü Scream yakın mesafe, bir de silahımız da yakın mesafe. Ben Scream bulacağımızı hiç düşünmediğim için. Bu tarafta yaşayan var mıdır acaba? Ben direkt alan kovalayacağım. İlla ki bir şeyler olacak yani. Sadece şunun ucuna kadar gitmek istiyorum kadar. Burası çok ağır ilerleyeceğini düşündüğümden kaynaklı. Yani al. Eyvah, bizi görmesin. Hop, şöyle biraz çömeşerek gidelim. Yerimi çok belli olması istemiyorum da. Bakıyorum. Birisi orada. Tamam. Alana o kadar yakınım ki. Alanı tam tersi yöne doğru gidiyor. Bence hiç şey yapmayalım. Çünkü koşacak benim bu tarafıma doğru gelmesi lazım. Aha. Daha beni görmedi de. Nasıl lan? Kastığı için vuramadım. İmkanı yok tek yemimin. Hayır. Ah. Ölmedi ya. Neyse arkadaşlar, bu yeni güncellemede Scream'in nasıl olduğunu da görmüş oldunuz size. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Üçüncü olduk. Orada evet bir dondu ekran. Siz de göreceksiniz zaten büyük ihtimalle. Çünkü dondu bayağı bildiğin. Ondan kaynaklı ufak bir problem yaşadık ama yapacak bir şey yok. Bu arada cuma, cumartesi, pazar günleri canlı yayınlarımız oluyor. Adam birinci oldu zaten. Hay şansına. O adam alsak hiçbir problemimiz yok. Neyse.
Cuma, cumartesi, pazar artık yayınlarımız genelde saat 8.30'a doğru, 8.30-9 arası açıyorum. Erken de başlayabiliyor yeri geldiğinde. Hani siz yandaki çanı açarsanız haberiniz olur. Şunları da hemen alalım. Yandaki çanı da açarsanız haberiniz olur. Bu arada oyun güncellemesi çok iyi yapmışlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de hem bilgisayarda birazcık temizlik yapmam lazım. Bay bay.